Demek burası senin evin.
He.
Ne yaparsın peki evin yanında?
Hiçbir iş yapmam.
Yapmamın.
He, bir inek var, ona bakarım. Hanım olmadığı zaman.
Ha.
Bir hayvan, tamam, yapacağım bu.
Evet. Kaç yaşındasın?
Kaç yaşında görüyorum tahmin?
Ben 18 yaşında delikanlı gibisin.
Ya, ya, vallahi o yaş indirirsen bir alsa veririm ben sana.
Ya.
78'e gidiyor.
Maşallah sana.
Buna da Allah'a şükür.
Maşallah.
Allah'a şükür. Kendimizi idare ediyoruz.
Evet. Evet.
Ne yapar umman bunlar?
Hey!
Umman bunları nereye saldın?
O aşağıda kızın yanında.
Peki sana bir soru. Hindi 18 yaşında olsaydın ilk yapacağın şey ne olurdu?
Vallahi o zaman da şaşırıyorum ne yapacağımı.
Ay. <laughs> Gençlik yıllarına dönmek ister miydin?
Ya şimdi hayatı görüyorsun, ah diyorum. Genç olmalı diyorum.
Evet.
İleriye gelip geleni görüyorsun. Allah geri kalan ömür versin diyorsun.
Evet.
Bir yere gidip varız, bir uçurum değil.
Evet.
Televizyonlara bakıyor, kimisi karısını öldürüp gidiyor, kimisi evlatını öldürüp, bin bir çeşit işte. İyi yaşantı hayatımız bitti.
Bitti. Evet.
Ama biz de övmeyiz.